Hepinize merhaba arkadaşlar. Games Bros RS kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere PUBG MOBİLE'DE arkadaş nasıl silinir onu göstereceğim. Kanalıma abone olup like atarsanız ve yorum yaparsanız sevinirim. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi profilimizin altında bulunan sol en üst taraftaki arkadaş yerine tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra tam burada en üst sağ tarafta 3 nokta var. 3 noktaya bastığımızda en başta sil yazısı çıkıyor. Sil yazısına bastığımızda sol taraftaki arkadaş yerinin sol tarafındaki kutucuk istediğimiz arkadaşımızı seçip dolduruluyor. Ve doldurduktan sonra ben arkadaşımı silmeyeceğim ama siz böyle yapabilirsiniz. Kutucuğu işaretledikten sonra aşağı alt kısımda sil seçeneği var. O sil seçeneğine basıp istediğiniz kadar seçip sil seçeneğine basıp arkadaşınızı silebiliyorsunuz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.